Karnabaharlar çok parçalamadan dikkatlice bölünüp bir tencereye alınır. Üzerini geçecek kadar kaynar su konur ve bir çay kaşığı tuz eklenir. Karnabahar hafif yumuşayana kadar haşlanır. Bir çorba kasesine iki yumurta, bir çay kaşığı pul biber, biraz da tuz eklenir ve iyice çırpılır. Başka bir kaseye dört yemek kaşığı un eklenir. Hafif yumuşayan karnabaharlar süzgeçten geçirilir. Karnabaharları kızartmak için bir tavaya, tavanızın ebatına uygun miktarda sıvı yağ konur. Karnabahar önce yumurtaya sonra una bulanır ve orta ateşte arkalı önlü kızartılır. Yanında pirinç pilavı ve yoğurtla servis edilir. Afiyet olsun.